Şu anda videoyu durdurun ve çok tuhaf ama hayati bir test yapın. Elinizin üstünü yalayın, yirmi saniye bekleyin ve kurumasını izleyin. Şimdi o noktayı derin bir şekilde koklayın. Eğer sadece tükürük kokusu alıyorsanız her şey yolunda demektir. Ancak eğer aseton, çürük balık, naftalin ya da kanalizasyon gibi keskin ve farklı bir koku duyuyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeden sakın kapatmayın. Çünkü vücudunuz size şu an sessizce hayati bir organınızın iflasın eşiğinde olduğunu haykırıyor olabilir. Bugün size sadece diş fırçalamaktan bahsetmeyeceğim. Bugün size tıpkı profesyonel bir dedektif gibi sadece nefesinizi kontrol ederek, daha kan testi yaptırmadan kanser, diyabet, böbrek yetmezliği ve karaciğer hastalıklarını nasıl teşhis edebileceğinizi tek tek anlatacağım. Bu kokular naneli sakızlarla, ağız gargaralarıyla ya da diş fırçalamakla asla geçmez. Çünkü bu kokuların kaynağı diş aralarınız değil, doğrudan zehirlenmiş kanınız ve içeriden çürümeye başlayan organlarınızdır. Bu videoda öğrenecekleriniz belki de yarın sabah uyandığınızda hayatınızı kurtaracak olan o ipucunu size verecek. Hazırsanız en korkutucu ve acil müdahale gerektiren kokuyla başlayalım. Aseton, oje çıkarıcı ya da çürük meyve kokusu. Eğer nefesinizin böyle koktuğunu hissediyorsanız ve aynı zamanda sürekli susuyor, ağzınızın kuruduğundan şikayet ediyor ve sık sık tuvalete gidiyorsanız, bu durum vücudunuz için en yüksek seviyede kırmızı alarmdır. Bu koku, diyabetik koma riskinin habercisidir. Bilimsel olarak pankreas yeterli insülin üretemediğinde hücreleriniz enerji bulamaz ve açlıktan ölmeye başlar. Çaresiz kalan vücut enerji için kendi yağ dokularını hızla yakmaya odaklanır. Bu aşırı yağ yakımı sırasında keton adı verilen asidik ve zehirli maddeler ortaya çıkar. Vücut bu zehri dışarı atmak için akciğerleri kullanır ve ortaya çıkan o keskin aseton kokusu nefesinize yerleşir. Birçok insan diyet yaptığını ve kilo verdiğini sanarak bu durumu görmezden gelir ancak aslında kanları asidik bir zehre dönüşmektedir. Eğer bu kokuya eşlik eden halsizlik yaşıyorsanız birkaç saat içinde bilincinizi kaybedebilir ve geri dönülemez beyin hasarlarıyla karşılaşabilirsiniz. Bu bir diş sorunu değil, acil bir yaşam mücadelesidir. Şimdi belki biraz rahatsız edici gelecek ama hayat kurtaran bir başka gerçeğe geçiyoruz. Ağızdan doğrudan dışkı kokusu gelmesi. Bu bir şaka değil. Eğer nefesiniz bir kanalizasyon hattı gibi kokuyorsa ve hiçbir temizlik yöntemi bu kokuyu hafifletmiyorsa bağırsaklarınız tamamen tıkanmış olabilir. Yediğiniz yiyeceklerin aşağıya inebileceği bir yol kalmadığında bağırsaktaki bir düğümlenme ya da kötü huylu bir tümör nedeniyle gıdalar orada hapsolur. Hapsolan bu maddeler hızla çürümeye başlar ve yoğun gaz üretir. Bu gazların aşağıdan çıkış yolu kapalı olduğu için mideye geri döner, yemek borusuna tırmanır ve ağzınızdan dışarı yayılır. Bu durum bağırsak yırtılmasına ve tüm vücudun kana karışan dışkı atıklarıyla zehirlenmesine yol açabilir.
Karnım şişti ya da midem ağırlaştı deyip geçmeyin. Bu koku bağırsaklarınızın imdat çağrısıdır. Bir diğer hayati belirti ise çürük balık, idrar ya da yoğun amonyak kokusudur. Eğer nefesiniz bir balık pazarı ya da temizlenmemiş bir umumi tuvalet gibi kokuyorsa, böbrekleriniz artık kanınızdaki atıkları süzemiyor demektir. Böbrekler görevini yapamadığında kandaki üre miktarı tehlikeli seviyelere çıkar. Vücut bu üreyi bir şekilde dışarı atmak zorundadır ve en kolay yol olarak akciğerleri seçer. Ağzınızdaki bakteriler bu üreyi parçalayarak amonyağa dönüştürür. Bu koku, kanınızın her geçen saniye daha fazla zehirlendiği anlamına gelir. Eğer bu kokuyu deniz ürünleri yediğiniz için oluştuğunu sanıp önemsemezseniz, çok kısa bir süre sonra kendinizi bir diyaliz makinesine bağlı ya da böbrek nakli sırasında bulabilirsiniz. Gizemli bir koku olan naftalin kokusuna dikkat edelim. Tıpkı eski elbise dolaplarını açtığınızda burnunuza gelen o koku gibi. Eğer ağzınız böyle kokuyorsa sinüsleriniz bir bakteri bataklığına dönüşmüş olabilir. Boğazınızın arkasında biriken yoğun ve iltihaplı balgamlar protein açısından çok zengindir. Bazı özel bakteriler bu proteinleri parçalarken skatola adı verilen ve naftalin kokusuna benzeyen ağır bir gaz üretirler. Bu koku yüzünüzdeki boşluklarda aylardır yuvalanmış kronik bir enfeksiyonun işaretidir. Hiçbir diş macunu sinüslerinizin içindeki bu iltihabı temizleyemez. Kaynak dişiniz değil, kafatasınızın içindeki bu bakteriyel savaştır. Çürük et ya da ölü bir canlı kokusundan daha kötü ne olabilir? Eğer dişleriniz sağlıklı görünmesine rağmen ağzınızdan bu dayanılmaz koku geliyorsa, sorun büyük ihtimalle bademcik taşlarıdır. Bademciklerin üzerindeki derin oyuklarda biriken yiyecek artıkları ve ölü hücreler zamanla sertleşerek küçük beyaz taşlara dönüşür. Bu taşlar gerçek birer koku bombasıdır. Boyutları küçük olsa da yaydıkları koku saf bir çürüme kokusudur. Bu durum doğrudan öldürücü olmasa da lenf sisteminizin ve bağışıklığınızın sürekli bir saldırı altında olduğunu gösterir. Çözüm gargara değil, bu odakların fiziksel olarak temizlenmesidir. Sabahları uyandığınızda hissettiğiniz o ekşi süt ya da bozulmuş peynir kokusu sadece sabah nefesi değildir. Eğer bu kokuya boğaz yanması ve ses kısıklığı eşlik ediyorsa, yemek borusu kanseri riskiyle karşı karşıya olabilirsiniz. Bu, gece boyunca mide asidinin yemek borunuzu ve ses tellerinizi bir asit banyosuna yatırdığının, yani sessiz reflünün işaretidir. Mide asidi o kadar güçlüdür ki diş minelerinizi bile eritip sarartabilir. Eğer bu koku kronikleşmişse yemek borusu dokunuz değişmeye başlamış ve hücreleriniz mutasyona uğruyor olabilir. Bu durumu sadece yediklerinize bağlamayın, vücudunuz içeriden yanıyor olabilir. Diğer bir tehlike ise çürük yumurta veya yoğun kükürt kokusudur. Soğan ya da sarımsak yemediğiniz halde nefesiniz böyle kokuyorsa midenizde Helicobacter pylori adında sinsi bir düşman yaşıyor demektir. Bu bakteri mide ülseri ve mide kanserinin en büyük sorumlusudur. Kendini korumak için kükürtlü gazlar üretir ve bu gazlar nefesinizle dışarı çıkar. Bu bakteri midenizin koruyucu duvarlarını yavaş yavaş delerken siz sadece ağzınızın koktuğunu sanıyor olabilirsiniz. Oysa içeride bir kanama başlamak üzere olabilir. Daha nadir ama en tehlikeli olanlardan biri de nemli toprak ya da küf kokusudur.
Tıbbi literatürde buna karaciğer nefesi denir. Karaciğeriniz siroz ya da hepatit nedeniyle kanı temizleyemez hale geldiğinde zehirli kükürt bileşikleri doğrudan akciğerlerinize ulaşır. Eğer göz aklarınızda hafif bir sararma ve bu toprak kokusu varsa saniyelerin bile önemi vardır. Karaciğeriniz pes etmek üzeredir ve vücudunuz artık bir zehir havuzuna dönüşmüştür. Son olarak eğer dilinizin üzerinde beyaz bir tabaka varsa ve ağzınızdan bir fırın ya da maya kokusu geliyorsa vücudunuzu mantarlar istila etmiş olabilir. Kandida adı verilen bu mantar enfeksiyonu bağışıklık sisteminizin çöktüğünün kanıtıdır. Bu sadece bir ağız sorunu değil, bağırsaklarınızdan kanınıza kadar yayılan sistemik bir zayıflığın belirtisidir. Gördüğünüz gibi ağız kokusu sadece bir sosyal utanç kaynağı değil, vücudunuzun size gönderdiği en dürüst sağlık raporudur. Kokuyu maskelemek için kullandığınız her sakız ya da gargara aslında asıl hastalığın teşhisini geciktirerek size zaman kaybettiriyor. Eğer bu kokulardan birini kronik olarak yaşıyorsanız, dişçiden önce bir dahiliye uzmanına gitmeniz hayatınızı kurtarabilir. Lütfen bu bilgileri sevdiklerinizle paylaşın. Çünkü bazen bir hayatı kurtarmak sadece bir kokuyu fark etmek kadar basittir. Gelecekteki sağlıklı günlerimizde de bir arada olabilmek adına kanala abone olmayı, bu önemli bilgiyi beğenmeyi ve tecrübelerinizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, bilgi paylaşıldıkça hayat kurtarır. Bir sonraki sağlık dolu videoda buluşana dek kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.